Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir Brawl Stars videosu çekiyoruz. Brawl Stars'ta savaş topu modunda turnuva yapacağız. 4 takımımız var. 4 takımımızdan hangisi en çok yenecek, hangisi galip gelecek, hangisi birinci olacak göreceğiz. Başlamadan önce like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hemen başlıyoruz.
Kimle yapıyor ki?
Şimdi biz yapıyoruz ilk. İlk maçı biz yapıyoruz.
Kimle yapıyorsunuz?
Mr. P, Best falan onlar var.
Ha, tamam.
Eyvah eyvah.
Spor, spor.
Oğlum ben yanlış adamı seçmişim ya.
Spor spor ekmek spora karşı.
Allah Allah Allah. Yanlış şeylere bastım. Aman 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 aman. Ben gerçekten bir saniye ya. Tüh. Vur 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 vur. Gitti. At lan at lan. Helal olsun lan Ahmet. Aha! İlk 1-0 öne geçtik.
İşte gay.
<laughs> Lan bir dur.
Salak
Ölmedi gitti ya. Çabuk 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 çabuk.
geliyor. Salakonun besta.
Vur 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 lan. Hah, tamam gitti. Yalnız sen de ben de iyi oynadık.
Yo yenmedik.
Allah öldüm.
Salakonun bilmem neyi, kendi şeyleri.
Tamam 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 tamam. Vur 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 vur. Gelme. Hop git. Oğlum vursana.
Ya dur daha. Şu an 1-0 yeni öndeler, görmüyor musunuz?
Kaç saniye kaldı? İyi, 40 saniye kaldı. Dayanırız herhalde ya. Ahmet de iyi çıktı ha.
Kalkmamış ya. Kimi kaldırmış acaba? En son Farming Simulator para hilesi falan demiş.
Allah Allah, iki kişi öldü. Vallahi zor. Bunu gol yiyeceğiz ha. Vur vur. Allah be. 18 saniye kaldı. 12 saniye kaldıydı. Tüh.
Oha.
Dere, dendere dendere, dendere.
At lan, at lan, at lan.
Sağ
Attı lan, helal olsun lan, tebrikler.
aman aman sağla konu güzelleri.
Şşt lan. Heh, 2-1 yendik değil mi onları? Dur.
Evet, yendiniz.
Bir dakika. Bir dakika, dur dur dur. Oğlum kargalar diyor. Şimdi Şemsettinler ve Ejderha Spor.
Hadi.
Ejder Spor, Ejderha. Ejder mi Ejderha mı?
Lan lan lan. Ejder ejder.
He tamam, Ejder Spor.
Oğlum bunlar bizi yenek.
İnşallah, inşallah.
Sağla konu.
Ay Muhammed, Muhammed, Muhammed.
Yok vallahi.
Çenen sıkılsın Muhammed.
Ölmedim ölmedim.
Musa tutmazsa kendi kaleme gol atarım. Yemin ederim.
<laughs> Aynen. Güzel tehdit.
Neler oluyor?
Lan.
Aha aha, çok güzel attın. Muhteşem attın. Rajbi Rajbi Rajbi.
Ana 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 ana.
Yalnız bunlar çok kötü geldi. Çok kötü geldi. Biz sakata geldik. Nani yek, nani yek.
Aynen bu.
Aha ay nani me. İsmail İsmail.
Geliyor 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 geliyor.
Aa,
Yediniz mi lan?
yedik yedik.
Ha 1-0 oldu.
Hazmedemeden ikincisi gelecek ama.
Hadi bakayım.
Ya keşke
Ben kesinlikle nani almalıydım ya. Primo.
Abi niye herkes tam alıyor bu oyunda?
Bakalım.
Ne? Sağla konun. <laughs> Ben ne diyeyim buna başka?
Lan vallahi ben kendi kaleme atmaya gidiyorum.
Allah gitti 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 gitti.
Hadi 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 bas.
O.
Bas bas bas. Ali yaparsınız.
Hayda ben de
Arkadan geliyorum.
Tamam tamam tamam, hadi bakalım.
Boş yerime atsaydın.
Oo çok iyi paslaşmalar. Ama boş.
Hadi ya.
Şuna bak. Mustafa sendeyiz.
Max'imi seçsem.
Kazandı.
Ya.
Kazandılar mı lan? Gitti.
Arkadaşlar.
Tamam. Şemsettinler 0.
Bakın geçen sefer de böyle olmuştu. İlk sefer yenilmiştik ama comeback atacağız arkadaşlar.
Hadi bakalım hayırlısı.
Şemsettinler ölmedi.
Hah geldi. Ha başlıyor başlıyor, tamam. Sessiz olun şimdi, bak maç başlıyor. Kafa karıştırmayın.
Biliyorum biliyorum. Heyecanlı bir maç. Heyecanlı bir maç.
Sizin için de iyi bak, adamlar sizi yendi.
Evet. Yenerseniz bizim için çok iyi. Bizim şu an gayemiz, emelimiz bu.
Anam anam kaç kaç kaç. Kaçtım.
Uuu, Ahmet neler yaptı öyle ya?
Ahmet'i göremedim ki.
Kendinden geçti ya. Of, Ahmet ikisini bir aldı yani. Tebrik ederim Ahmet'e.
Ahmet ben bilmiyordum ama iyi oynuyor ha. Allah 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 git git git. Yedik ama ya.
Tüh ya.
Abi Frank çok iyi ya.
Allah. Tamam tamam.
Yıkılmıyor.
Frank iyi ya. Arkadaşlar bizim taktik geliştirmemiz lazım.
Aha, aha. Eyvah eyvah eyvah.
Ve bu Şemsettinlerin aldığı ilk yenilgi olacak.
Gitti. Ha.
Ancak öldürmeyen her şeyi güçlendirir. Bunu
Aynen. Oo iyi bari. Hadi hadi lan hadi lan. Hah, şu Frank'i öldürdüler, iyi bari.
Tamam tamam. Rajbi Rajbi Rajbi. Bu. Neler oluyor neler oluyor? Ahmet öldü.
Ben de öldüm.
Siracın Dünyası. O da öldü.
Keşke seçmeseydim bunu ya. Of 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 of.
Vallahi ya.
Yedik ya tüh. Neyse. Bunlar 6 puan oldu. Bunlar Ejder Spor değil mi lan?
Abo.
6 puan. Biz 0 olduk. 3 puanda kaldık.
Tamam başladık başladık.
Tamam.
Evet şükür başladık.
Çok şükür başladılar. Heh.
Yalnız hepimiz çok kısa menzil almışız lan.
Bakalım. Mert Killer Best.
Ben nani geldim ya. Raşlı Ali, Raşlı Ali. Bence. Ya Emze raşlayabilirdim gibime geldi benim.
Mert. Aa, bakalım. Siz yenemezseniz, vallahi yenilirseniz iddianız kalmıyor ona göre.
İşinizden geçerim.
Ben yeni sana dizi izlemek.
Futbolcu bu.
İsmail tamam. Şimdi içinden geçerim bunun.
Anam anam.
Dikenli eldivenlerle. Tamam. Ultimi de neredeyse tekrar doldurdum. Rajbi, Rajbi, Rajbi. Tamam attım attım. Attım attım. Atarsın değil mi? Aman.
Oha oha.
Aman.
Nereye attın lan? Boş
Ömer Durlu. Yine içlerine girelim.
geliyorlar.
Lan İsmail. Ama yani ya.
<laughs>
Ama İsmail ben saymam.
Ya top aniden bana geldi.
Ben saymam. Yok kardeşim, yok kardeşim.
Ne yapayım ben?
İsmail kendi kalesine attı.
Lan yok Ali olmaz ben. Hayır ben saymıyorum kardeşim o zaman bunu. Aa, Ali.
Öyle bir şey olur mu lan?
Niye ben? Demek ki ölmüş. Artık yaşlandı, yaşlandı.
Hadi hadi çeviririz hadi.
Avans değil mi?
Ben size
Avans, avans.
7 kere dedim bot alın diye. İlla Mert'i alacağım dediniz. Alın size Mert. Al. Hop.
Ya Mert'te olmasıyla alakası yoktu. Orada niye kaleye attı İsmail?
Lan ben ne bileyim lan.
Ne bileyim.
Okey.
<laughs>
Otomatikman kendime geldi.
30 tane.
Gol.
Evet ben böyle olmaz ama şimdi atmasaydın mesela.
Şemsettinler ve sonunculuğa mı gidiyor? Biz en azından 3 puanımız var.
Ya bırak ya oynamak bilmiyorum.
Lan en azından bizi yenersiniz lan.
Tamam kardeşim. Kalesi kendi kalesine.
Ekmek Spor 3. Şemsettinler bir daha 0. Tamam, öteki maç hemen başlayalım lütfen ya. Oğlum anam anam izleyemedik ya lan.
O düello kardeşim o düello.
Dur. Açmadık açmadık. Ya Allah'tan erken uyandım ha. Gol olmadan kalktık. Tamam. Gel. Gel.
Ya güzel oynayın ya.
Eno Franka.
Vur. Allah. Şeli girdi dibime. Ya oğlum kalenin gerisinde ne yapıyor ki?
Bravo.
Nişancı.
Kalenin
Bir nişancı Baboli.
gerisinde duruyor ya.
Muhammed katlediyor mu? Muhammed katlediyor işte.
Ya tamam biz bunları yeneriz ya.
Biz dedik garantisi var dedim ben size arkadaşlar.
Allah be.
Atla.
Şemsettinler ne? Kim
Mükemmel sağ.
Ha.
demiş Şemsettinler öldü diye ya? Kim demiş ya?
Lan dur lan biz daha dur, maç bitmedi daha. Sakin olun bir.
Bu adam daha iddiası var. Lan gol yedik lan.
Vur lan.
Tamam bana at, bana at, bana at.
Allah'ım yarabbim.
Ultim var, kaleye göndereyim.
Ha Allah kurtardı.
La.
Gel lan buraya. Oğlum bir vur şuna lan. Onayla sen niye öyle duruyorsun ya?
Ah ben
Geldim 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 geldim.
kabul etmiyorum. İnanıyorum, öyleyse varım.
Aha. Koşun lan. Koşun lan. Vurun lan.
Hadi. Hadi İsmail, hadi İsmail. İşte Rahim Beyza'nın ortalığı dağıtır.
Lan vur lan. Püh.
Ortalığı dağıtır, ortalığı dağıtır. Ulti kasayım izninizle. Baboli. İsmail ağzını kırarım ben seni var ya.
Lan ne yaptın?
<laughs> Ne oğlum?
Oğlum orada ne oldu? Nasıl oldu gol?
Kendi kalesine attı.
Oğlum bir kere de tutturayım.
Neden? Niçin? Ne amaçla?
Uzat. Lan gitti lan. <laughs> Allah.
İsmail yaparsan yap. Biz Baboli ya Baboli farkı. Tamam ya, kim sonuncu?
Oğlum ben kendi kaleme attım.
Şimdi ikimiz de 3 puanız.
İkimiz de sonuncu oldu. Heh, başlıyor.
Başladılar.
İşte.
Dizime bak.
Oğlum o kim lan? Oo, bunlar şimdi
Yedek oyuncu, depresyondan yedek oyuncu getirmişler.
Ben bunu kullanıyordum sürekli.
getirmişler de bir şey yarayacağını sanmıyorum. Baksana adamlar hemen.
<laughs> Yedek oyuncu bu.
Bir
Bu yedek oyuncu.
Oo hayır. Git.
Şeyden geldi.
aşağıda.
Ha, attılar valla. En kısa maçta bu olacak herhalde.
En kısa maçta bu olacak.
Bu gibi olmuş.
Bir daha ne İsmail ne başkası. Şu nickname kimse onunla olacağım. Bu çocuk her zaman birinci oluyor.
Kim?
Nickname.
Aa, olur mu canım, onlar takımca bir.
Ya o da oynama bilmiyor. Ben bir kere bile.
İkili takımda olurum ben de. Nasıl olsa şey.
Kardeşim biz de kaç kere kazandık ya. Bak Killer neler yapıyor mesela.
Oğlum kalabalık yapıyor ya.
Hiçbir şey yapma.
Kardeşim biz de mesela takımca yani hatalar yaptık. Olabilir.
<laughs> Olabilir tabii.
Bunlar normal şeyler.
<laughs> Tabii tabii.
Şemsettinler her daim Şemsettinler. Bir insan ömründe hiç hatasız sürekli kazanarak yaşayamaz. Bu aşikar bir gerçek.
Aynen. Tabii canım öyle doğru diyorsun.
İstersen sana
O zaman bir zevki olmaz zaten.
Aynen.
Among linkini atayım, oradan yükle.
İsmail diyordu ya hep şeyden sıkıldım diye.
Kanıtlarım ben.
Kazanmaktan artık kazan işte yok.
Sen gidiyor. Yani eğer sen girdiğinde başladı.
Ya öyle ya.
Parasını basarsın ya. O idama gel.
Efe ki ne yapıyor?
Ha?
Ne yapıyor?
Bilmiyorum sen yani. Benim de basarsın.
Oğlum atın lan, çabuk attınız şimdi atamıyorsunuz.
Ya yok, adamlar kötü oynamıyor da
Ama sen öyle doldu.
Aynen.
şey değil. Komplike değil. Böyle takım. Simya yok takımda ya. Kimyası eksik.
Az bizim de eksik gibi sanki.
Mesela bizim de bir hatamız buydu.
Ali Rıza diyor ki
Mesela <laughs>
Takımdaki karakterleri uyumlu seçemedik.
mesela İsmail kendi kalesine gol attı.
Mesela aynen onun da etkisi var.
İmkanımız yok öldürmeye.
Bak mesela bir gol attılar.
Anam o gol oldu lan.
Abi
Vallahi attılar.
Çok acayip bir gol attılar. Ben şu an şokum yani. Bütün izleyicilerimize sesleniyorum. Bütün futbol meraklıları.
<laughs>
Yani ne olacak acaba?
Sürpriz takım gol attı. Sürpriz takım gol attı.
Evet. Ve şu an sahada bir 2-1 üstünlük görüyorum. Hem de ofanstalar şu an. Saldırıdalar ve uzatmaya geldi. Şu an tekrar üstünlüğü elde ettiler.
Ay, aha atıyorlar mı? Aha yendiler. <laughs>
Oo, işte bu çok sürpriz oldu. Vay be.
Aynen.
Şu an bunlar
İki birincimiz ve iki sonuncumuz var. Biz ve Şemsettinler sonuncu, Ekmek Spor ve Ejder Spor birinci oldu. Tekrar bir daha maç yapmak gerekiyor ama çok geç oldu. Bu yüzden daha sonra yapacağız bunu. 2-4 takıma da tebrik ediyoruz. Bizi beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.